Önümüzdeki dokuz günün son Yeşil Bülteni oluyor. Bunun sebebi hepinizin malumu olan Kurban Bayramı tatili. Kurban Bayramı tatiline girmeden önce de bu konuya dair bir şeyler konuşalım istedik ve hayvan özgürlüğü aktivistlerinden Seda ve Uğur'dan rica ettik. Bizi kırmadılar ve şimdi aramızdalar. Hoş geldiniz diyelim öncelikle sizlere. Mesajınız aslında çok net. Kurban yakınlaşmaktır, hayvan kesmek değil diyorsunuz.
Evet.
Ee, bu mesaj çerçevesinde de üç tane eylem yaptınız geçtiğimiz günlerde İstanbul'un çeşitli merkezlerinde.
Evet.
Ee, bu söylemin arkasını nasıl dolduruyorsunuz? Buna dair düşünceleriniz, fikirleriniz nelerdir?
Ee, şimdi öncelikle biz din üzerine e, konuşacak bir grup değiliz. Biz hayvan özgürlüğü üzerine çalışmalar yapıyoruz. Kurban için de e, tabii kurban da hayvan, bize göre hayvan katliamının gerçekleştiği bir mecra olduğu için iki senede zaten eylemlerini yürüttüğümüz bir alan. Bu sene ise bu konuda e, çeşitli ilahiyatçıların ve din e, bilginlerinin kurbanın hayvan kesmek üzerinden yürümediği ve yakınlaşmak manasına geldiği üzerine yorumlarını mümkün olduğunca insanlara ulaştırmaya çalıştık. Bunun üzerine eylemlerimizi yürüttük. E, A beş üzerinde bu e, alıntıları toparlayaraktan insanlara ulaştırmaya çalıştık. Yani kendi fikrimiz üzerinden yorum yapmak yerine çeşitli ilahiyatçıların ve din bilginlerinin fikirlerini paylaşmaya çalıştık. Sonuçta biz din üzerinden fikir yürütecek bir grup değiliz. Biz hayvan özgürlüğü üzerine çalışmalar yapıyoruz.
Belki de...
Kurban Bayramı'nda aslında kesim biraz göz önünde olduğu için e, biraz daha sorgulanıyor. Çünkü insanlar görüyor hani kesimi ve hayvanlar açısından durumun vehametini diyeceğim. İnsanlar gözlemleyebiliyor ama günlük hayatta mezbahalarda yaşanan durum çoğu insanın gözünün önünden uzakta gerçekleşiyor. Daha tepkisiz kalıyor bu yüzden. Çünkü hazır bir yemek şeklinde önüne geldiği için insanların perde arkasında mezbahalardaki kanlı ve acılı görüntüler göz önünde yaşanmadığı için kurban biraz daha göz önünde oluyor. Biraz daha aslında gündemde oluyor her sene. Diğer günlerde mezba da keşke bu kadar gündemde e, olabilse diyerekten bizim bu sene anlatmaya çalıştığımız yorumlara geçelim biz isterseniz.
Evet.
Biz e, dediğim gibi kurban üzerinden e, savunmaya çalıştığımız fikir, kurbanın hayvan kesimi, kan akıtmak üzerinden değil de yardımlaşmak, paylaşmak üzerinden e, aslının bu şekilde yürümesi gerektiğini, Çeşitli e, ilahiyatçıların ve din adamlarının yorumuyla anlatmaya çalıştık.
Buyurun paylaşalım lütfen izle.
Çünkü bunun kesim üzerinden yürüten bir kitle olduğu gibi kesim üzerinden yürümesinin İslam'ın farzı olmadığı, hani paylaşmanın bir ibadet şekli olduğunu anlatan din adamları da mevcuttu. Buradan yola çıkarken önce kurban kelimesinin yakınlık manasını Arapça kökenli bir kelime olup kökünün K R B, kurp kökü olduğu ve yakınlık manasına geldiği bilgisi üzerinden hareket ettik. Akraba, kök, akraba kelimesi, kurbiyet, yakınlık demek. Aynı yakınlık kelimelerinin bir e, türetilmiş kelimeleridir. Yani kurban kelimesi yakınlık manasına, kurbiyet yakınlık manasına gelen bir durumdur. Onun için kurban kesmek tabiri aslında yanlış bir tabir. Çünkü yakınlık kesmek, yani kurban kelimesinin Türkçe'ye çevriminin yakınlık olduğu bugün zaten dil bilimci, e, hatta büyük dil bilimci e, Ragıp el-İsfahani'nin e, kaynaklarında mevcut. Bunu Eren Erdem açıklıyor, daha geniş kapsamlı açıklıyor. Bizim alanımız din olmadığı için dediğim gibi biz sadece bu yorumları aktarmak istiyoruz. Hani bu yorumlar da var diye gündeme getirmek istiyoruz. Uzmanlarından zaten detaylarını insanlar araştırabilir. Ee, Ragıp el-İsfahani'nin dediğim gibi zaten Müfredat adlı eserinde kelimelerin kökenleri üzerinde, Arapça kelimelerin kökenleri üzerinde yeterli bilgi mevcut. Dolayısıyla kurban kelimesinin yakınlık manasına geldiği, dediğim gibi hayvan kesimi üzerinden, yani kurban eşittir hayvan kesmek değil de yakınlık e, üzerinden hareket ederek yola çıktık. Bunun dışında e, kurbana kanıt gösterilen Kevser suresinde de aynı şekilde venhar kelimesinin, venhar emrinin geçtiği, venhar kelimesinin de müfessirler tarafından çeşitli görüşlerinin olduğu bilgisine ulaştık. Bu görüşlerden sağ elini sol elinin üzerine koyup göğsünün üstünde el bağlama e, gibi bir görüş de mevcut. Hazreti Ali ve Ebu'l Kamus'tan rivayet edilmiştir diye geçiyor. Namaza başlarken iftitah e, tek, tekbirinde ellerini göğse kaldır e, manası da Ebu Cafer'den naklediliyor. Yani venhar kelimesi e, hayvan boğazlamak dışında aslında göğüs germek olduğu, zorluklara, güçlüklere göğüs germek, hatta dediğiniz gibi elleri göğüs hizasında kaldırmak, göğsün üstünde el bağlamak anlamlarında e, çeşitli tefsirlerde, çeşitli e, nakillerde bu müfessirler tarafından yer buluyor. Bunun niçin illa hayvan boğazlama kısmının, hayvan kesme kısmının üzerinden gidildiğini biz sorgulamak istedik. E, güçlüklere göğüs germek ya da göğüs üzerinde el bağlamak gibi anlamları mevcutken niçin bu e, ayetten hayvan kesmek anlamının çıktığını e, sorgulamak istedik. Bu yine çeşitli...
Ee, Burada gerçekten güzel sözler var. Ben bir tanesini e, söyleyeyim. E, Koç ancak e, İsmail'in bedeli olduğunda kurbandır. Yalnızca kurban olsun diye koç boğazlamak ise kasaplıktır demiş Ali Şeriati. Buna örnekleri çoğaltmışsınız da sizin alıntılarınızdan var.
Evet. Evet, Ahmet Hulusi, Hüseyin Hatemi, Eren Erdem, Yaşar Nuri Öztürk yorumları.
Evet. Uğur bizde belki birkaç tanesini paylaşmak ister.
Evet, birkaç tanesini okuyayım ben. Ee, kendine ait olarak kabul ettiğin bedenin istek ve arzu ve zevklerinden arın, bedenini kurban et. Ahmet Hulusi mesela bu şekilde yorumlamış. Yine Hüseyin Hatemi'nin bir yorumu var. Ee, Allah kan değil sevgi istediğini Hac suresinde açıkça beyan etmektedir. Her aile için aylık mutfak masrafının üçte birinin yoksul, yoksullara aktarılması kurban demektir. Yine Erden Erd- Eren Erdem'in bir yorumu var. Ee, kurban eylemsel bir ibadettir, ibadettir. Bir ritüel değildir. Hayvan keserek olmaz, insanın içindeki egoyu kesmesiyle olur. Yine İhsan Eliaçık'ın bir yorumu var. Kurban kesmek İslam'da yok, şaman kültüründe var. E, şeklinde.
Evet, e, aslında çok daha şey yorumlar var. Sert yorumlar. Kur'an'da böyle bir ayet olmadığına dair görüşler de var çeşitli din bilimciler arasında.
Tabii e, şu an mesela elimizdeki kaynaklarda yine Yaşar Nuri Öztürk, Hüseyin Hatemi, İhsan Eliaçık yorumlarında çok daha uzun, e, konunun uzmanları ol, olarak onlar tarafından çok daha uzun açıklanmış kaynaklar var. Biz dediğim gibi bizim konumuz hayvan özgürlüğü üzerinden yürüdüğü için biz yolu gösterip, yani isimleri gösterip bu yorumları da gündeme getirmek niyetindeyiz. Yorum yapmak bize düşmüyor ama onlardan alıntı yapabiliriz. Mesela Hüseyin Hatemi'nin kurban kelimesi bugün kullandığımız kesimlik hayvan, kurbanlık anlamı taşımıyordu. İlahi sevgiyle yapılan her iyi davranış ve özellikle ihtiyaç sahiplerine verilen geçimlikler Allah'a yakınlaşma vesilesi anlamında kurban olarak niteleniyordu. Akraba, karip, kurbet, takriben gibi kelimelerde olduğu gibi bu kelimede Allah'a yakınlaşma niyeti vardı gibi e, açıklamaları mevcut. Şöyle bir şey de değinmek istiyoruz. Aslında Kurban Bayramı'nın özünün Haç Bayramı e, olduğunu, Kurban Bayramı ismi altında değil de haç e, ibadeti sırasında, haç merasimi sırasında, e, yine Hüseyin Hatemi'den devam edeyim isterseniz. O devrin imkansızlıklarıyla yoksul hacıların çölde aç ve perişan kalmamaları için üreme ve üretme kabiliyetinden kesilmiş fakat Mina'ya, Arafat'a kadar yürüme gücü olan yaşlı hayvanların haç sadakası olarak birlikte götürülmeleri ve Mina'da kesilmelerine, birbirlerinin kanı kokusunu almaksızın gözleri bağlanarak eziyet edilmeyerek cevap verilmişti. Hac suresini e, de açıyor kendileri aynı zamanda. Hacca katılmayacak olanlar da bütün ailenin bir aylık yiyecek masrafının üçte birini, diğer bir deyişle on günlük mutfak masraflarını sadaka, hediye, bağış, kurban tırnak içerisinde olarak yoksullara verebilirdi. Ramazan bayramındaki bir günlük mutfak masrafı fitre Kurban bayramında on güne çıkıyordu açıklaması var. Yani aslında Kurban Bayramı değil, Haç bayramının mevcut olduğu, Haç bayramının da kapsamında e, haç, haç e, ibadeti sırasındaki hacı adaylarının, hacıların açlık sıkıntısı çekmemesi için o dönemde haç ibadeti sonrasında yapılan bir kesim olarak e, anlatıyor bunu. Bu referans gösterdiğimiz ilahiyatçılar ve din adamları. E, Bunun nasıl Kurban Bayramı ve Kurban Bayramı içerisinde kan akıtmak üzerine, yani ibadet olan kısmın kan akıtma noktası olduğu üzerinden hareket ettiğinin, bu noktaya geldiğini, bunun gelenekselleştiğini ki bu İslamiyet öncesi e, inançlarda da var. Tanrılara kurban sunmak, hatta bu yeri geliyor, insanlar da tanrılara kurban sunuluyor biliyorsunuz. Şamanik inançlarda, şamanizm de var. Bunların gelişerek nasıl hani İslamiyet içerisinde de kan akıtmak üzerine e, bir şekle dönüştüğünü biz sorguluyoruz ki şöyle de bir e, ayet mevcut.
Bir şekle dönüştü.
Onların etleri de kanları da Allah'a ulaşmaz. Fakat sizin takvanız ona ulaşır. Yani et ve kanın değil de takvanın istendiği Hac suresinde belirtilmişken e, niçin et ve kan üzerinden hareket edilip takva, paylaşma ve yardımlaşmanın Yaşar Nuri Öztürk'ün dediğim gibi Hüseyin Hatemi'nin, İhsan Eliaçık'ın açıkladığı gibi e, kan akıtmayan yöntemlerle yürütü, yürütülmediğini biz sorgulamak istedik ve onların referanslarını e, insanlara duyurmak. Yani böyle de bir alternatifimiz var. Kan akıtmak zorunda, hani e, dine karşı bir tepkimiz yok fakat kan akıtarak bu ibadeti yerine getirmek yerine paylaşmak, e, kan akıtmadan da yerine getirilebilir. Paylaşmak ritüeli kan akıtmadan da yerine getirilebilir demek istedik ki Yaşar Nuri Öztürk'ün konuyla ilgili zaten e, açıkladığı şey şu: kurban kesmek Kur'an'ın açık beyanıyla bir ibadet değildir, sosyal yardımlaşmanın bir türüdür diyor Yaşar Nuri Öztürk. E,
Burada buna bir şöyle nokta koyalım. Amacınıza sanıyorum en iyi şekilde ulaşacak hale gelmiş. Birçok eserden alıntılar, birçok din bilimciden ve çeşitli din aliminden alıntılarla meseleyi bu noktaya getirmişsiniz ve bir soru işareti oluşturmak, bunun yani kurban ibadetinin bu hale nasıl geldiği konusunda bir soru işareti oluşturmak olarak yapmışsınız.
evet. Bunu şöyle sürdürmek istiyoruz. Evet, biz bayramda pay, paylaşma ve yardımlaşma geleneğini e, bakliyat dağıtarak, bütçemiz el verdiğince sembolik anlamda bağımsız hayvan özgürlüğü aktivistleri olarak bu bayramda mercimek, nohut gibi çeşitli bakliyatlarla paylaşım yapmak üzerinden, kansız, etsiz paylaşım yapmak üzerinden bir etkinlik gerçekleştirmek istiyoruz.
Hı hı.
Ee, şunu da eklemek istiyoruz. Kurban yoksullara yardım üzerinden hareket ettiği konu, konuda da bugün et, et, ete verilen altı yüz yedi yüz liralık bir ücret, bir kurban hayvan kesimi için verilen bir ücretle bakliyat ve diğer temel ihtiyaç maddeleri, hayvan ve hayvan kesimi içermeyen diğer temel ihtiyaç maddeleriyle aynı ücret içerisinde çok daha fazla insanı doyurmak, çok daha fazla insanla yardımlaşmak daha mümkün. Aynı zamanda yine yoksulluk üzerinden hareket edildiği noktada kurbanın dışına çıkarak şunu da söylemek istiyoruz ki sınai hayvancılık, endüstriyel hayvancılık zaten tarımsal olarak büyük bir sıkıntı yaratmakta. Tarım alanları hayvan yemi olarak kullanılmak yerine eğer ki ekim, biçim ve insan gıdası olarak, tarımsal gıda olarak kullanılsaydı çok daha fazla insanın e, gıdası temin edilebilecekti. Hayvancılık yapılmak yerine tarım alanlarının değerlendirilmesi söz konusu olsaydı on katı kadar ortalama daha fazla bir tarımsal gıda elde edilmesi söz konusu olacaktı.
Yani şöyle düşünelim.
Çünkü hayvan yemi olarak kullanılıyor tarımsal alan.
sekiz kişiden birinin e, dünyada e, aç olduğunu açıkladı Birleşmiş Milletler.
Evet.
E, geçtiğimiz günlerde yaptı bunu ve e, aslında bunun da bir alternatif olarak e, önerilebileceğini söylüyorsunuz, vurguluyorsunuz. Bunun altını çizmekte e, burada gerçekten ciddi bir e, fayda var. G D O gibi bir gerçeği de aslında hayatımıza sokan yine endüstriyel hayvancılık.
Evet, evet, evet.
Bunu da e, söylememiz gerekiyor sanırım.
Zaten e, aslında bu konuya girersek söylemek istediğimiz çok şey var.
Hı hı.
Çünkü biz kurbanda hayvan kesimini eleştirdiğimiz zaman bize yoksullarla paylaşım ön plana çıkartılıyor. Yani ilk verdikleri cevap yoksullarla paylaşım bu. E, evine et girmeyen insanlara et dağıtıyoruz oluyor. Fakat şu anda zaten yani devrimizde öyle bir durumdayız ki insanların ilaç sıkıntısı, e, çeşitli hayati başka fonksiyonlarından yoksun bir yoksullukla mücadele ediyor. Bir tek et eksiği, yani et eksiği çok zaruri bir ihtiyaç halinde durmuyor ki et yemeden yaşamak zaten mümkün. Bunu ayrıca veganizm üzerinden konuşabiliriz. Biz etin zaten bir ihtiyaç olduğuna inanmıyoruz. Ve zaten e, tarımsal beslenmeyle, bitkisel ve e, meyve ağırlıklı beslenmeyle daha sağlıklı, daha doğru besleneceğine inanıyoruz. Yani zaten veganizm konusunda biz zaten ete karşıyız. Ama et paylaşımı üzerinden, yoksulluk üzerinden bize karşı geliştirilen argümanlarda yoksulluğun da biraz detaylı incelenmesinden yanayım. Çünkü dediğiniz gibi aslında doğanın e, zarar görmesi, G D O'nun hayatımıza girmesi, bugün ormanların katledilmesi, aslında yaşamsal olarak ihtiyacımız olan temel hani oksijenimizden, suyumuzdan, toprağımıza kadar hepsinin zarar görmesi bence hepimizin yaşadığı en büyük yoksulluk şu anda. Yani yoksulluk bir tek para üzerinden değildir. Çünkü varlık para üzerinden değildir. Para sonuçta insanın e, gündeme getirdiği bir şeydir. Fakat asıl hepimizin dünya üzerinde bağlantıda bulunduğumuz ve ihtiyaç duyduğumuz şeyler, dediğim gibi oksijeninden ağacına, toprağına, e, sağlıklı tarım ürünlerine ulaşmamız zaten bir takım e, mercilerce engelleniyor ve bunlar hızla katlediliyor. Ve hepimiz bu konuda zaten yoksullukla karşı karşıyayız. Yani yarın insanların evine tarım ürünleri ya da gıda maddeleri giremiyorsa bu tarımın gördüğü zarar, doğal alanların gördüğü zarar, suyun kirletilmesi, toprağın kirletilmesi, G D O'nun devreye sokulması, tarım alanları azaldığı için, üretim azaldığı için tarımsal üretim belki kilosunu daha cüzi miktarda alınacak bir gıda maddesinin şimdi artık organikleri çıktı, çok daha yüksek fiyatlara satılıyor. Bunlar bir yoksulluk kapsamı değil mi? Bunlarla mücadele etmeyip de senede bir kere Hayvan kesimiyle biz yoksullarla yardımlaşıyoruz üzerinden hareket etmekte bence biraz eksiklik var.
Evet.
Çünkü doğal alanlarımızın yok olması da bizi yoksulluğa, hem de geri dönüşü olmayan bir yoksulluğa götürüyor.
Evet, hayvan özgürlüğü, e, veganizm ve aslında üzerine uzun uzun konuşulması gereken şeyler. Ne yazık ki böyle bir vaktimiz yok konuşacak ama en azından e, Kurban Bayramı vesilesiyle biz buna dair de birkaç söz e, etmeye çalıştık burada diyelim. E, ve son olarak izleyicilerimiz merak etmiştir, onu soralım. E, soy isimlerinizi paylaşmadık ama bunun e, bir e, gerekçesi de var. O, o nedir acaba?
Ee, ismin, isimlerimizin yani grubun önüne geçmesini istemiyoruz açıkçası. Yani grubun daha önde durmasını istiyoruz.
Bireysel isim kullanmak yerine evet. Bu mücadeleyi savunan herkes
Burada bir grup sözcülüğü
Evet,
adına
vardı bugün.
grup.
konuşmak daha önemli. Yani isim, isimlerin çok önemi yok.
Evet. Bir hiyerarşi veya tanınmışlık oluşsun istemiyoruz açıkçası.
Hayvan özgürlüğünü savunan herkesin e, içerisinde işte buna mücadele eden birileri olmaya gayret gösteriyoruz. Dilerim sayımız artar. Dilerim biraz duyarlılık da artar aynı zamanda bu çevre katliamına da. E, çevre katliamında hayvan katliamı zaten ayrılamaz. Bugün ormanlar yok edilirken içerisinde aynı zamanda çeşitli memeli türleri de katlediliyor. Aynı zamanda bu insan türünün de dediğimiz gibi demin temel ihtiyaçlarından yoksun kalarak zaten sonunu getiriyor ki bu yoksulluğu hiçbir parayla telafi edemeyecekler ileride. Bunu <laughs> söylemek istedim.
Pekala. Seda ve Uğur'a çok teşekkür ediyoruz ve e, programın baş, başlarken söylediğimiz gibi e, bir haftalık bir ara olacak. E, karşınızda olamayacağız önümüzdeki hafta boyunca e, ve ondan sonra pazartesi günü e, yine aynı saatte İmece ekranlarında olacağız. Hepinize keyifli bir tatil diliyoruz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.